Kazanacak. İki isim de hazır. Kolay bir oyun olmuyor. Ve bakalım bu sayı bu sefer kimin olacak Göksu? Dördüncü sayıyı alabilecek mi yoksa? Merve yaşadığı o sinir stresten sonra oyuna bir geri dönüş yapabilecek mi? Göksu geldi, Merve geldi. Platformun dışına geçen kum torbaları da arkadaşları platforma koyabiliyor. Göksu düşürdü, Merve düşürdü, Göksu düşürdü, Merve düşürdü. Merve şimdi kaçırdı, arka arkaya Göksu'yla eşitler. Göksu, Göksu vurdu düşmedi. Merve, Merve öne geçti. Merve Göksu arasında bir küplük fark var. Merve şimdi on ikiye çıkarttı. Merve alsayı bitirdi. Göksu bir küplü
Allah. on ikiyi otuz geçe, yani on iki buçukta bana haber verir misiniz lütfen? on iki buçukta haber bekliyorum.
Beşi üçler. Dördü üçler. Göksu farkı bire düşürdü. Merve iki, Göksu üç, Merve bir, Göksu üç, Merve, Merve kazandı. Üç iki. Fark bire düştü.
Merve bir sayı sıfır sıfır hayatım. Bir sayı daha alırsan sekiz sıfır bir altı. Tekrar. Tamam mı? Benim sesimi de
Ne? Ne yapıyorsun?
Yine iki tane verildi.
Her seferinde
Geldi ama verildi.
Allah. Bana bir de vuruyor ya. Sanki.
Arkana geliyorsun, tamam mı? Bak o sana yetişmedi zaten. Sen öyle hissettin. Sanki arkana gel ama sen onu bir tık öndeydin, anladın mı? Senin, sen o atış alanına girdin, nefes al, nefes almıyormuşsun gibi Hissiyatla geliyorsun. Nefes al, öyle sıkma kendini. Rahat gel, sadece atışlarına odaklan.
Göksu üç, Merve iki. Fark bir. Düello finalinde Merve kazanırsa beraberlik gelir. Göksu kazanırsa farkı
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Bugün biraz hastayım ya.
Merve mi Göksu mu, Göksu mu Merve mi? Hazır.
Bundan böyle haftanın bir günü yayın yok. O da çarşamba günü. Yani haftaya bugün yayın yok. Diğer günler yayın var ama yayın saatleri değişti. on bir buçuktan
Fazla isabeti vurmuştu.
on iki buçuğa kadar. Yani on iki, on iki buçuk gece. Ee, yirmi üç otuz, yirmi dört otuz. Bu da demek oluyor ki sadece bir saat.
Şimdi düşürdü.
Ee, bir saat belki bir saat on dakika olur ama yirmi olmaz. Çünkü kısa tutmak istiyorum. Ertesi gün uyanamıyorum çünkü. Geç, e, yani geç uyumak pek de iyi değil. Yani erken kalkamadığın zaman çok şeyi kaçırıyorsun. Benim yani sorumlu olduğum iki tane kedim var. Onlara, onların mamaları, suları sabahın erken saatleri hazırlanması lazım. Kumun temizlenmesi lazım. Ben öyle on on birde kalkamam ben. Benim sekizde ayakta olmam gerekiyor. O yüzden bundan böyle bir saat yayın yapıyoruz. Ve haftanın bir günü yayın yok. Onu söylemiş olayım.
Şu ilk oyunda Göksu yok. Hepsini panik, panikle atıyorsun. Nereye attığını bilmiyorsun. İlk iki oyunda ne yaptın?
Allah! Allah! Bazı günler on olabilir, pardon on bir olabilir ama genel e, saat on bir gece yani yirmi üç, bazen yirmi üç otuz, yani o sıralar, o saatler yayın yapılacak ve bir saat.
Dur, dik dur. Sen ne? İlk aldığın
Sadece hafta sonu bir buçuk saat olabilir. Yani biraz daha hafta sonu derken cumartesi günü biraz uzatabilirim. Ama diğer günler lütfen ısrar etmeyin, bir saat yeterli. Çünkü e, İnsan yoruluyor ve akabinde e, uyuması gereken durumda burada durunca uykum uyku da haram oluyor. Uykum gelmiyor. Sonra kedilerimle oynuyorum falan derken saat ikiyi buluyor. O saatten sonra da zar uyuyamıyorum yani. Uyku kaçtım bir daha gelmiyor. O yüzden erken kalkmam lazım.
Tamam.
Şu var. Yani hedefe bak. Geç karşısına koy. Geç karşısına.
Ne diyor bu?
Geç karşısına.
Ne?
Buradan bunu atıyorsun, sonra buradan onu atıyorsun. Öyle değil. Hemen karşısına geç.
Kum torbasını sıkma. Böyle atıver. Güç alamadın kalçandan atıver. Bacağını çevir. Ama bir yerde sabit durma. Anladın mı? Yaparsın sen, sen de bu. Kazanırsa yandı Asena. Asena gelene kadar yandı vallahi.
Tabii tabii. Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Aa, inşallah yenilir.
Bizimki burada kaldığını düşün. Bu gider bir gün Asena'ya saldırır gibi geliyor bana. Asena çünkü durmayacak çenesi. Öyle değil. Hani kötü günler geride kaldı. Daha kötü günler bizi bekliyor. Ben sana söyleyeyim.
Üç üçlük eşitlik var. Düelloda sevgili seyirciler.
Allah.
yirmi beşte kaldı.
Niye böyle esniyorum ben ya?
beş olan kazanacak. En kritik yerde kim rakibinin önüne geçmeyi başaracak?
En çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada'yla Survivor devam edecek.
Siz de dikkat ediyor musunuz? Diğer banka reklamlarında
Onda olduğu zaman da pek
fırsat vermeden akıp giden yazılar var.
şey olmuyor ya. Verim sağlanmıyor. Yani kimse yayında kimse pek olmuyor.
Bizim söylediklerimiz çok. Havale ücreti ve kredi kartı aidatı. Ha, peki bizde ne? Gördüğünüz gibi Emparalıların neşesi, coşkusu, mutluluğu var.
Biraz çocukları sevip geliyorum.
Hemen
Yeni kişi Dacia Jogger. Şimdi full hibrit seçeneğiyle.
Allah. Evet. Bakalım kimler varmış, kimler yokmuş diye bakarken son
Herkes Ancak cevabı başka bir yerde. Aradığınız cevaba ulaşmak için hemen Emirev'ine gelin. Emirev'i, ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
çarşamba günleri ama yani haftaya yok. Haftaya başlıyor. Bugün bu, bu hafta için geçerli değildi. Gelecek hafta çarşamba günü yok. Kesinlikle yok. Yani bana kalkıp mesaj atmayın, tamam mı? Abla işte e, bugün yayın yok. Ama yayın açarsan nasıl olur falan diye yazmayın lütfen. Yayın yoksa yoktur. Sakın yani şey yapmayın, mesaj atmayın. Haftada sadece bir gün. Bu da benim hakkım yani. Her gün her gün burada yayın yapamam. Zaten yayın e, saatlerinde baya baya aşağı çektim. Bir saat. Yani on bir buçukta başlıyorsa on iki buçukta bitecek yani. on birde başlıyorsa şöyle söyleyeyim. Gece yirmi üç. on birde başlıyorsa on ikide bitecek. En fazla beş altı dakika geçebilir ama on dakika artık geçmez. Bundan sonra bir saatten fazla yayın yok. Çünkü öyle icap ediyor ve gereksiz bence. Çok fazla durmak da gereksiz yani. Yüzümü eskitmek istemiyorum arkadaşlar. Çarşamba günleri yok canım. Hafta. Haftaya çarşamba yok. Diğer günler var. Ve sadece bir saat. Bir saatte oldu mu kapatacağım.
iki milyonun geri ödemesi sadece
Bir saat yeterli zaten.
beş ay para biriktiriyorsunuz. Beşinci ayda ticari araç ya da dükkan sizin.
Adı üstünde kredi demek finansman. Başvurun bence.
Yakında kafamı kaldıramayacağım işten. O yüzden yani şimdiden
Ah be kardeşim, sen nasıl düştün bu ortama? İndir yeni yapay zekalı Yandex'i. Sor futbolda maçı çeviren taktikleri. Haykır!
evet, haftaya çarşamba günü yok.
Aradığını buldum.
Bu da demek oluyor ki
Kalite. Her an
yani haftanın altı günü buradayız.
uzun süre kalıcı.
Sadece çarşamba günü yokuz.
Üstelik bir
Artık çarşamba günü de mesaj atıp da abla bugün de aç falan derseniz
Nem formülü ve yıpranma karşıtı bakımıyla Neme doymuş yumuşak.
Bu sizin için iyi olmaz. Öyle bir şey yazmayın bana. Çünkü e, o arada biraz uzun skeç yapmak, oynamak istiyorum. O günde. Hani canlı yayın yok ama yine bir şekilde bir şeyler paylaşıp yollayacağım yani. Skeç olur, türkü, şarkı tarzı bir şeyler olabilir. Olur demiyorum, olabilir.
Abi hanım koymuş çantayı onu.
Ama o gün yayın olmayacak. Bu belirli bir süre böyle devam edecek.
Üstelik kazandırıyor ya.
Belki on birde başlarız, on ikide bitiririz. Yani bir saat kesin ama on bir buçuk ya da on bir. Yani on birde siz burada olun. Ne olur ne olmaz. Ben size söyleyeyim. Ne zamana kadar? beş ay boyunca böyle olacak. beş ay sonra yani e, Haziran'da yine eski e, saate dönülecek.
Uzun süre kalan rengi epey çıkar.
Yani şöyle onda, yirmi ikide e, o zaman iki saat belki yayın yapabiliriz. Yani on bir on ikiye kadar.
Neme doymuş yumuşak saç.
Ama şimdi kış aylarında hem herkes e, fazla ilgi göstermiyor. Kış aylarında herkes bir an önce yatağa girip uyumak istiyor, işe gitmek istiyor ve çok fazla ilgi, alaka yok. Farkındaysınız. Yapmaya çalışacağım, yapmaya çalışacağım. Yani haftanın altı günü buradayız arkadaşlar. Bir saatte olsa buradayız. Ben sözümde her zaman durmuşumdur. Yani bir saati geçtiği zaman da kusura bakmayın, bir saat yeterli.
Ben de olsa beş bin altı bin aylık mı olur oğlum? Yedikleri içtikleri önemli. Onları da alın.
Yaşadığım problemleri de buraya taşımak istemiyorum. O yüzden biraz yani ne yaşıyorsam da burada anlatmaktan yana değilim aslında. Belki içimde tutamadım, anlattım bazı şeyler ama aslında çok da anlatmamak lazım. Çünkü her şeyi de bilmek, anlatmak iyi değil diye düşünüyorum, bilmiyorum.
Eksende.
Çıtır bir sebebi var. Çıtır bir sebebi var.
Çünkü insanın biraz da özelinin en azından bir şeylerin kalması <laughs> gerekiyor. Ben ne var ne yok anlattım.
Her yenileyin.
Yani, yani bir şeylerin e, merak konusu en azından böyle hani aa acaba larda olması lazım.
Hayır.
Ben mesela sizin hakkınızda hiçbir şey bilmiyorum. Ama şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bana en azından yaşadığınız e, komik bir olayı ya da enteresan bir olayı yazabilirsiniz. Ve ben burada e, sizinle burada dertleşirken, sohbet ederken canlı yayında bunu e, diğer izleyenlerle paylaşabilirim. Adınızı vermek isterseniz adınızı da söylerim. E, yani beni yeterince tanıdınız. Sizden de böyle bir adım atılırsa neden olmasın?
Mükemmel sonuç için yeni Pril Ultra. Uludağ zirvesinden gelen en lezzeti tanışma kampanyasıyla kapınıza geliyor.
O yüzden eğer hikayeniz varsa, komik e, anılarınız varsa, e, acıklı, duygusal anılarınız varsa, e, deneyimleriniz varsa, aşk deneyimleriniz, yaşadığınız kötü olaylar, e, ibretlik olaylar yaşadıysanız kısa bir şey, özet bir şekilde geçer, bana yollarsınız, ben de burada diğer izleyenlerle paylaşırım.
yetmiş beş dört yüz kırk.
Tabii isterseniz ama istemezseniz siz bilirsiniz. Daha güzel olur diye düşünüyorum. Hani farklı insanlar. Bilmiyorum yani. İsterseniz gönderin. Dedikten sonra ya benim gözlerim çok kaşınıyor ya. Ne olabilir?
Eski şehirde ayrı üstün. Aydın'ın
Allah'ım yarabbim ya.
Gözümüz aydın, Tuğrul Suzun.
Of. Bir damla verdi doktor bana. İnanılmaz bir damla, göz damlası. Bütün mikrobu falan hep kırdı. Gözlerim e, yani iltihaplanmıştı. Ama e, o göz damlasını damlattığın zaman inanılmaz yakıyor. Yani hani belki bilirsiniz.
Çünkü Yandex ücretsiz.
Bu limon falan hani damlatılıyordu ya önceden. Aslında sağlıklı değil bu, sakın yapmayın. Ben bir iki defa yapmıştım. Çok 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 önceden. Çok yakmıştı. Ve bu damla aynı o şekil yakıyor ama tertemiz yapıyor.
Yoğun çikolatalı Lupo sufle. İçinden taşan dop dolu çikolata.
Şimdi o damladan dökeceğim.
Lupo sufle.
Ee, canlı yayında.
on üç on dokuz Ocak'ta.
Nasıl etkili olduğunu siz de gö- göreceksiniz. Ama ilk başta denediğimde, hani denedim değil de ben hani herhangi bir göz damlası sandım böyle. Damlattım, öbürünü damlattım. Korktum ama bir yaktı ki acaba dedim kör mü oldum? Böyle kalktım, çığlık attım. O kadar acıdı.
İhtiyacını destekliyor musun? Ekle.
Sonra prospektüsü okudum kendime geldikten sonra.
Vital Protein kolajen.
Meğerse yakıyormuş. O iltihabı öldürüyormuş. O yüzden sevindim. Ama ilk başta damlattığım zaman gerçekten büyük, sanki şöyle biberi, o biber var ya, acı biber, onu sürmüşsün gibi yakıyor. Yani öyle böyle bir şey değil. Ama tabii ben neredeyse ne kadar kullanıyorum? yirmi yirmi beş gündür kullanıyorum ve gözlerim alıştı diyebilirim. Şimdi onu kullanacağım. Ama isim isim vermeyeceğim çünkü olmaz. Bu arada fiziğim nasıl arkadaşlar? Çok kilo verdim ya. Çok kilo verdim. Baksanıza.
Krediden Siz de dikkat ediyor musunuz? Diğer banka reklamlarında alttan geçen, okumamıza bile fırsat vermeden yıllar var.
Geldim.
Çünkü bizimki
Dur. İsmini falan görmeyin.
sonsuza kadar
Heh.
Kredi kartı aidatı.
Nine nine kapı yok.
gördüğünüz gibi
Bu benim kuzularım. Canlı yayında deniyorum.
Siz de özü sözü şeffaf ve masrafsız bir bankacılıkla buluşmak için hemen
Ah.
Kazanırsa yanmaz herhalde.
Ay.
Sonuna kadar yanmaz.
Bir şey söyleyeyim mi? Sizinkiler olur. Bizimki burada kaldığını
Çok yaktı kızım. Çok fena yaktı.
geliyor bana. Asena çünkü durmayacak çenesi. Hani hani kötü günler kaldı, daha kötü günler bizi bekliyor. Ben sana söyleyeyim.
Ay. Bakın kızlarda görüyorsunuz değil mi?
Survivor iki bin yirmi beşte kalma karşılaşması.
Beş olan kazanacak.
Gözlerimde iltihap var ya. Enfeksiyon mu, iltihap mı bilemedim. Yani gözlerim hep kaşınıyor. Bu doktorun verdiği ilaç yirmi günden beri kullanıyorum. Çok iyi geldi. Ama arada kaşınıyor tabii yine böyle. Çok yakıyor. Bu gözlerimin iyileş, yani iyileşmiş hali. İlk başta çok fena böyle çığlık attığımı biliyorum. Çok çok kötüydü ya. Bir de korkudan attım. Acaba kör mü oldum diye. Yanlış bir şey mi verdiler diye. Meğerse yakıyormuş. Bak alıştım. Ya yararı olsun fakat yaksın önemli değil. Hala yanıyor. <laughs> Şunlara bak. Bak bir şey göstereceğim. Bakın bakın. Bakın benim kuzularıma bakın. Ay. Oy benim çocuklarım, kurban olduklarım, anasının her şeyleri, annem. Yine suratını yerim. Bak benim çocuklarım nasıl yatıyorlar. Gördünüz mü? Yok bunlar köpek. Ay kızım benim, annem benim. Benim güzel kızım. Bak orası sıcak, petek sıcak ya. Öyle yatıyorlar benim kuzularım. Mamaları da orada. Benim çocuklarım hep mamalarım dolu. Tavuklarını da yediler. Tavuk da yaptım ben onlara. Gık gık gık. Tavuklarını da yediler. Bak tabakları bomboş. Bu benim kuzuma. Annem. Günaydın mı desem sana? Ne desem ben güzel kızıma. Uyuna bak. Kurban oldum. Annem. Suratlar yenilecek ama. Yenilecek. Bırakmam kimseye bu suratları. Oh. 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 O suratını yerim seni.
Nefes al, al, çek, bırak, çek, bırak, çek, bırak.
Allah.
Daha hızlanmaya çalış. Atışlarını isabetli atmaya çalış, o kadar. Parkuru aynı yap.
Sen de sakın. Çok güzel. Aynı atışları bekliyorum. Adem'i dinle. Tamam mı? Bak Adem senin ne yüzünden dinle. Sen de sen alacaksın. Alıyorsun ve geliyorsun. Beni gururlandır lütfen.
Geldik en kritik yere sevgili seyirciler. Çünkü buradan sonrası artık tamam mı devam mı?
on iki buçukta haber verirsiniz değil mi çocuklar? Şu an yirmi dört dakika mı oldu? Ne oldu? Yok. Daha fazla olması lazım.
Göksu
Değil mi küçük kuzular?
Survivor iki bin yirmi beşe devam eder. Merve kazanmayı başarırsa
Ne oldu bugün? Soğuk burası ya. Allah'ım bu kapı niye böyle?
tekrar Göksu bitirecek mi?
Oy.
Yoksa Merve devam ettirebilecek mi? İki isimli. Hazır. Kim kazanacak bakalım?
Benim
Kim olacak Survivor'a? Kim devam edecek?
kuzu. Küçük kızım benim.
Geçti. Süratle engellere geçiyor. Merve rakibin arkasından geliyor.
Tamam. Yayın bitmiştir arkadaşlar. Bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sağ olun, var olun. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Öpüldünüz.
O da düşürdü. Mantıklı dördü ikiler.